Herkese merhaba, Murat Tosun ben. Şu anda enteresan bir test yapıyorum. %100 elektrikli Smart'ı kullanıyorum. Gerçekten heyecan verici bir durum çünkü geleceği yaşıyorum. Yani geleceğin içindeyim şu anda. Gelecek derken de öyle çok uzaklarda değiliz. 3-4 yıl sonra her markanın elektrikli bir modeli olacak. Hatta çoğumuz elektrikli arabaya sahip olacağız. Bakalım neler olacak, neler bitecek göreceğiz ama elektrikli araçlar bizim geleceğimizi neredeyse tamamen değiştirecek. Smart özelliklerini biliyorsunuz. Artık bilmeyenimiz yok. Küçücük ama çok tatlı bir araba. Tam şehir kullanımına uygun. Her özelliğiyle kullanışlı. Yani küçük araba, iç mekanına bir geçiyorsunuz. Kompakt sedan, kompakt sınıf arabalar kadar büyük bir iç mekanı var. Elbette iki kişi için söz ediyorum. İki kişi yolculuk yaptığınız zamanlarda inanılmaz rahat ve görüyorsunuz baş mesafesi oldukça iyi bir araç kullanıyorsunuz. Bunun yanında bagajdan da vazgeçmiyorsunuz. 300 litre gibi bir bagajı var. Oldukça iyi, küçük hatchback arabalar kadar bagaj hacmi var. Bu açılardan iki kişinin ihtiyaçlarını net bir şekilde cevaplayan bir araba. Tasarımını söylemiştim, biliyorsunuz. Keyif veren, detaylarıyla böyle yüz güldüren çizgileri var. Zaten yolda kullandığım sırada da herkes bana bakıyor. Bunu tahmin ediyorsunuzdur. Bir de elektrikli olduğu için sağ olsun Mercedes yönetimi üstüne de böyle stickerları giydirmiş. Bayağı ben buradayım diye geziyorum şu anda. Neyse, elektrikli araba. Elektrikli arabaların en büyük özelliği sessiz olması. En ufak bir motor gürültüsü, herhangi bir şey söz konusu değil. Bunun yanında elektrikli araçların bir diğer özelliği güçlü olması. Bu arabada boyundan büyük güçlere sahip, yani elektrik motorunun getirdiği artıyla özellikle, yani şöyle söyleyeyim, 60 kilometre hıza 5 saniye bile olmadan ulaşabiliyor. Yani bu inanılmaz güçlü bir değer. 5 saniye olmadan 60'a çıkmak.
0-100'ü son hızı sınırlandığı için, belki de bilmiyorum hani daha fazlasını vermek istemedikleri için son hızı böyle 130 kilometre falan. Onun için 0-100 kilometre hızlanması 11 saniyede falan gerçekleşiyor. Biraz sonrasında yavaşlaşıyor ama 60 kilometre hıza 5 saniyenin altında çıkması iddialı bir değer. Elbette bu arabanın şöyle özellikleri de var. Yani motor gücü 80 beygirin biraz üstünde. Tamam, bu iyi. Hani 80 beygirin biraz üzerindeki güç ama 160 Newton metrelik tork gerçekten çok etkileyici. Düşünsenize neredeyse 2 metre olan, boyu 2 metre olan bir arabada 160 Newton metre torklu bir motor var. Güçlü, son derece güçlü. Karakteri bu. Kullanım karakteri bu. Sunduğu güçler bu. Menzil ne? Tabii ki en çok merak ettiğimiz konuların başında menzil geliyor. Bu araba açıklanan bilgilere göre 160 kilometreye kadar menzil sunabiliyor. Yani bu elbette baktığımız zaman çok iç açıcı bir değer değil. Bunun biraz daha yüksek olması gerekiyor ama 160 kilometre şehir kullanımında yetecek arkadaşlarım var. Yani günde 30 kilometre yapıyorlar. Haftada bir şarjla işlerini halledebilirler. Dediğim gibi biraz daha yüksek olursa elbette çok daha iyi. En büyük sorun ne? En büyük sıkıntımız şarj etme. Biz bu arabayı şarj ederken Özgür o görüntüleri ekleyecek şimdi. Sabah buraya gelirken otomobili nasıl şarj ettiğini, daha doğrusu geceden nasıl şarj ettiğini. Şimdi onlara biraz göz atın. Sonra tekrar dönüyorum.
Elektrikli araba sorunumuz elektriği şarj etme. Gördüğünüz gibi bu kablo nereye gidiyor? Smart'a bak. Evet, elektrikli araban mı var, derdin var. Gördüğünüz gibi Smart'ı nasıl şarj ettiğimizi görüyorsunuz. Kablo buradan ta 4. kata çıkıyor. 4. kattan uzatmayla Smart'ı şarj ettik. Yağmur yağar diye öyle poşetin içerisine sardım. Şarj aletimizi görüyorsunuz. Burada.
İşte gördünüz, yani 4. kattan aşağıya sallanan bir elektrik kablosuyla şarj ettik. Şu anda çok zor. Yani şarj edebilmek, sorduğunuz zaman evet şurada şarj istasyonu var, burada var gibi şeyler karşınıza geliyor ama ya çalışmıyor ya o sırada bir şey oluyor falan. Şarj istasyonları yaygınlaşacak. Mesela benzincilerde şarj istasyonları olacak. Bunlar da mecburen uygun fiyatlarda olmak zorunda olacak. Neden? Çünkü elektrikli arabayı evde de şarj edebiliyorsunuz. Yani size pahalı bir fiyat söylerse evde de normal elektrik kablosuna o az önce <laughs> Özgür'ün seyrettiği gibi tabii biraz daha mantıklı bir priz tesisatı yaparak şarj etmeniz mümkün. Yani evde 6 saatten az bir sürede şarj ettiğiniz zaman pilin %80'ini şarj etmiş oluyorsunuz. Yani bu ne demek? Geceden şarja taksanız sabah kalktığınızda size 120 kilometre menzil sunacak şarja sahip olmuş oluyorsunuz. Şehir kullanımı için 120 kilometre oldukça iyi. 2-3 gün dert etmeden kullanırsınız. Sonrasında akşam eve geldiğinizde tekrar şarja takarsınız. Olur biter. Yani elektrikli arabaların bu tip avantajları olacak. Pil, şarj, bunlar çözüldüğü zaman bu arabalar çok efsane bir şekilde yollara çıkacak. Son olarak şunu söylemek istiyorum size, tüketim. İşte burada hazır mısınız bilmiyorum. Bunu farazi olarak hesaplıyoruz. Yani ev elektriğinin fiyatından hesaplıyoruz. Açıklanan bilgilere göre 13 kilowatt gibi 100 kilometrede 13 kilowatt gibi bir tüketimi var. Bunu paraya vurduğunuz zaman 4,5-5 lira gibi para yapıyor arkadaşlar. Yani 100 kilometrede 5 lira. İyi değil mi? Hatta biraz daha belki ekonomik kullanımla bunu 5 liranın altına da çekmek mümkün. Ekonomik kullanım derken şöyle de yapabilirsiniz tabii. Fren yaptığınız zamanlarda aküler, piller kendi kendine şarj da oluyor. Bu da bize biraz daha uzun bir menzil kazandıracaktır. Yani 4 liraya, 3,5 liraya 100 kilometre yol yapabilme şansınız var. Bu rakamlar inanılmaz ve bu rakamların öyle bir anda yukarıya çekilmesi gibi bir şey söz konusu değil. Çünkü evden şarj oluyor arkadaşlar. Evdeki prize takıyorsunuz. Evde televizyonunuz ne kadar enerji harcıyorsa bu da o kadar sürede şarj oluyor. İşte bu. Araba bu. Elektrikli araba bu. Keyifli. %100 elektrikli. Tüketmiyor. Atak. Yani smart bu konuda iyi. Son olarak söylemek istediğim şey 150 bin lira gibi bir fiyat. Yani bu arabanın albenisini tamamen yok eder. 150 bin liranın çok çok daha altında olması lazım ki birazcık gözümüz ona doğru dönsün.
O nedenle fiyat konusunda biraz hedeflerin daha böyle pratik bir şekilde güncellenmesi, fiyatın çok daha aşağıya çekilmesi gerekiyor ki halk diye tabir ettiğimiz biz, ben, sen bu arabayı satın alabilelim. 150 bin liraya şansı yok. Neyse arkadaşlar, YouTube MS Medya kanalı. Lütfen abone olun, seyredin. Artık her hafta bazen bir, bazen iki, hatta bazen çok zorlayıp 3 araba testiyle karşınızda olacağız. Abone olmayı unutmayın. Bekliyorum.